Herkese merhabalar. Havalar sıcak. Hepimiz şıpır şıpır terliyoruz. Tabii ki bebeklerimiz de en az bizim kadar terliyorlar. Ondan sonra vücutlarında isilik dediğimiz bir kabus oluşuyor. İsilik ter bezlerinin tıkanmasına bağlı olarak orada biriken sekresyonların oluşturduğu lezyona verdiğimiz isimdir. İsilik problemi aslında sadece bebeklerde değil, büyüklerde de karşımıza çıkabilir ama bebekleri çok fazla rahatsız eder. Çünkü bazen ağrılı olabilir. Bebeklerde huzursuzluğa neden olabilir. İsilikle ilgili yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bunun klasik bir pişikle veya başka bir egzamayla karıştırılarak üzerine çok yoğun nemlendiriciler, hatta bazen yağların sürülmesidir. Halbuki burada problem gözeneklerin tıkanması olduğu için bizim onun hava almasına izin verecek şekilde bakımlarını yapmamız gerekir. İsilik bakımındaki en önemli şeylerden bir tanesi bebeklerimize güzel olarak duşlarını aldırdıktan sonra gözeneklerini tıkamayacak şekilde onları pamuklu havlularla kurulamak ve sonrasında yoğun tıkayıcı ürünler değil, losyon tarzında hafif ürünler kullanmak olabilir. Aloe vera içeren kremler, losyonlar tercih edilebilir. Bunun dışında %100 gül sularıyla makyaj temizleme pamuğu gibi bir pamuğun üzerine dökerek isiliklerin üzerine tampon hareketlerle yapılan bakım da hem cildi nemlendirmiş hem de isilikleri kurutmuş olur. Herkese sağlıklı günler.